Bence bilgisayar.
Okul sonrası mühendislik olduğunu düşünüyorum.
Yazılım, bilişim.
Benim tavsiyem bilişim yönünde olması, tercih meselesi.
Bilişimde bulabilir. Ben kendim bilişim sektöründeyim şu an zaten.
Bilişim, yazılım tabii bunlar.
E, bilişim ve yazılım sektöründe daha rahat iş bulunabilir.
Ee, öğrencim görmüyor.
altıncı sınıfa kadar görüyordum. Hatta e, teknoloji sınıfımız vardı.
Ee, ortaokulda görüyordum fakat lise üzerinde hiçbir dersimiz yok maalesef.
Hayır.
altıncı sınıfta görüyordum, şu an görmüyorum.
Teknoloji tasarım görüyorlar evet ama yeterli mi değil, iki saat görüyorlar. Ee, daha çok olması gerekir diye düşünüyorum.
Bilişim dersimiz vardı.
Hayır, maalesef. Hayır.
Hayır, görmüyorum.
Bilişim teknolojileri adı altında e, ders alacak.
Evet, teorik aldık.
Hayır.